Hadi başlayalım artık kahvaltıya. Babacığım fakir zombi gelmedi. Onu çağırmayacak mıyız? Doğru ya, ben fakir zombiyi unuttum.
Uyuyordu o hala ya. Benim karnım çok acıktı.
Hüsamettin o zaman sen buraya hemen fakir zombiyi ışınla.
Tamam babacığım. Okus pokus.
Fakir zombi uyan artık. Yani sofrada da uyuyanı ilk defa görüyorum. Uyansana. Sana diyorum be, uyan. Ne uyuyor? Hı? Bu yası ne yesi? Ne uyuyor ya? Sakin ol, sakin ol. Yemek yiyorduk, seni de çağıralım dedik. Yukarıda uyuyakaldın. Ya ben bu yaya nasıl geldim? Ben ne aya bu yaya geldim, hiçbir şey hatırlamıyorum.
<laughs> Merak etme. Sihirli güçlerimle ben seni ışınladım buraya.
Dur, bu videolar gökten yağmıyor. E uğraşıyoruz. Senden de tek istediğim şey kanala abone olup videoya like atman. Unutma, bunlar bizi desteklemen için yeterli. Yaptın mı? Yap.